Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Kocaelili çocukların zihinsel ve bedensel gelişimlerine katkı sağlamak için iki bin on iki yılında hayata geçirdiği ücretsiz spor okullarında yeni dönem kayıtları başladı.
Üç. Aferin. Aferin sana.
Çocukların sporla iç içe büyümesi, hareketli nesiller yetişmesi hedefiyle dokuz farklı branşta spor alanları, okullar ve yüzme havuzlarında yapılacak şekilde farklı spor tesislerinde düzenlenecek olan eğitimlerde bir grup haftada iki ders alacak şekilde planlanarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılı çalışma takvimine göre periyotlar halinde gerçekleşecek.
Dizleri. Topu nasıl atacaktım ben?
Kısa kısa. Biraz daha, evet. Yavaşça kaldırıyorsun ve kaldırıyorsun, vuruyorsun. Yapıyoruz burada. Yavaşça kaldır.